Evet, Hasan Basri Akşener, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Bu bölümde milliyetçilerin ekonomiye ve tarihe bakışlarını sorgulamanı isteyeceğim. Bu konuda da özellikle güzel, ilginç değerlendirmelerin var.
Tarihe bakışında büyük büyük sakatlıklar var zaten. Yani şu mesela Cevdet tarihi. Fransa'da bir şeyler oluyor. Dinle ilgili.
Osmanlı'nın son günlerinden bahsediyorsun.
Son Osmanlı Cevdet tarihi. Fakat Cevdet Paşa şöyle bir <laughs> tarihi not düşmüş. Ama İslami hükümet hilafet ve <laughs> saltanatı bir araya toplamış olup Müslümanların imamı olan İslam padişahı şeriatın koruyucusu ve saltanata can veren olduğundan Allah'a şükür diyor.
İnsan gülmeden edemiyor yani. Rahmet olsun diyelim mi?
Bu çeşit ayrılık ve parçalanmalardan uzaktır. Halbuki tam ki ortasında.
Yani millete, şimdi dinleyicilere anlayacağı dilden konuşalım.
Avrupa'da, Fransa'da
Sevgili dostlar.
tabii Türkçesi bunun çevrildiği zaman
Türkçesi şu, Osmanlı yıkılıyor. Kendisinin nasıl kurtarılacağını hesap edemezken Avrupa ilerliyor teknolojiye yatırımlarıyla, değişimle.
karışıklık oldu diyor orada. <laughs> Bizi etkilemez diyor yani.
Buradan bakıyorlar, Avrupa'da çok ciddi karışıklıklar var.
<laughs>
Aman bizi etkilemesin diye tedbir alalım gibi ve böyle buna benzer yorumlar.
Alma yok, almaya da gerek yok diyor. Allah'a şükür diyor. Yüce Osmanlı Devleti'nde böyle bir sıkıntı yok diyor.
<laughs> Yani teknolojik, evet işte
Göremiyor. <laughs> Şimdi türkücülerde de var. Yüce
türkücüler, ha ülkücü,
ülkücülerde de var bu. Şu anda Yüce Türk Devleti'nin sıkıntısı yok sanıyorlar. Öyle bir sıkıntısı var ki.
evet.
Suriye'ye, İdlib'e, Turan'dan oraya mı düştünüz ya? İdlib, Suriye, Sayın Bahçeli dalıyor oraya.
Yani Turan coğrafyasından İdlib.
Şam'a kadar gidiyorsun.
Evet.
Turan coğrafyası mı orası? Ben mi yanlış biliyorum?
Şimdi bakın haklısın. Mesela şimdi ben her zaman şunu söylüyorum. Haklı haksız. Ne olursa olsun tarafımız Türkiye'dir.
Zaten o tabii canım, biz biraz önce sen Meral Akşener konusunda bir şeyler söylediniz. Benim yengem tamam, abimin eşi ama ben eleştirilere, o siyasi eleştiri açığım. Ama tabii kişisel şahıs, yani şimdi benim kişiliğim çok farklı.
Bakın Meral, bak sorabilirsin yengene.
Abiminki de farklıdır benden.
Bakın Meral Akşener'e sorabilirsin.
Aynı olmak zorunda değiliz yani.
Evet, tebrik ediyorum.
Ben ona niye sorayım üstadım?
Şunu sorabilirsin. Ben ondan dargınken, bakın kaç sene önce ilk beraberliğimizden bahsedeceğim. Dargınlıktan sonra.
Hayır, ben ona niye sorayım ya? Abime de sormam. Çünkü siyasi bir konu.
O zaman ben anlatayım bunu.
Siyasi bir konuları ben sormam.
Siyasi bir konu değil. Kendisiyle ilgili bir iftira atıldı. Hani hatırlarsan.
Hı hı, anladım.
Ben arkadaşlarımı aradım.
İnsani bir oğlum.
Meral Hanım'la dargındım.
Evinin önünde toplandık, televizyonları çağırdık, kendisine bir konuşma yaptırdık. Kendisine kaset skandallarıyla ilgili nefretli bir yani tepki gösterdik. Gerçekten Türkiye'nin gündemine o gün girmişti bu. O Meral Hanım ağlayarak boynuma sarılmıştı. Gerçek bir dostsun sen diye.
Evet, zor günler, doğrudur.
Ben zor günlerde yine yarın ihtiyacı olsun bu şeyimi esirgemem.
Tabii kişisel bir şey, insani bir şey.
O ayrı bir şey ama siyasette Meral Akşener'in peşine gitmekte şahsen ben korkunç derece yanıldım.
Hı hı.
Senin bildiklerini, seni o gün tanımış olsaydım, Meral Akşener'e bugünkü bakışını bilseydim ben de belki bir kere değil bin kere düşünürdüm beraber olayım mı olmayayım mı diye.
Ben ama ülkücü tandanstan, ülkücü camiadan gelmiyorum ki. Ben şimdi Meral Akşener'i övemem burada. Hatalı olduğunu söylüyorum. Yani Hira Dağı kadar Müslüman.
Sizde Maoculuk ya da solculuk var mı?
Değil efendim. Bende ne alakası var solluk? Ama Hira Dağı kadar Müslüman. Ben tamamen Türkçüyüm. Katıksız. O sosları falan mahalle, oradaki soslar beni bozar.
Geçmişte böyle bir siyasi kimliğim olsa zaten reddetmem, söylerim diyorsunuz.
Bak sol da olsa sağ da olsa Türkçü olunabilir ayrıca. Onu da belirteyim yani. Ben solcu da değilim ama Türkçü de olmak için sol...
Ha, solcular, komünistler, sosyalistler Türkçü olabilir diyorsun.
Niye olmasa? Milliyetçi için Mao'cu.
Örneğin Yusuf Akçura, Sultan Galiyev.
Nereden geldi bunlar?
Evet, evet, evet.
Nereden geldi bunlar? Rus Türkçüsü.
Ana vatanı Rusya zaten.
Ama o ona etkilenmişler yani. Rusya'daki o akımlardan etkilenmişler bu adamlar. Rusya'da boş bir ülke değil yani. Orada bir yazar ordusu var.
Peki günümüzde,
Orada bir bilim ordusu var. Öyle oluşmuş zaten bu isyanlar, bu devrimler.
evet, günümüzde tarihe bakış açımızı değerlendirmek için söylüyorum. Geçen günü gazeteci Çınar Coşkun Serçe Ankara'da, evet, Ankara'da beraberdik.
Ben çok severim onu. Buradan kendisine selam da gönderiyorum.
Alper Aksoy üçümüz.
Hı hı.
Üçümüz de muhalif görüşlüyüz.
Alper Aksoy'u da çok severim.
Evet, çok değerli kalemler. Dediler ki birkaç gün önce Lütfü Şehsuvaroğlu'yla beraber din mazlumları adı altında hainlerin mazlumlaştırılmasıyla ilgili bir tartışmaya, polemiğe girdik. Dediler ki bunu biz bir moderatör eşliğinde şurada içeride kültür merkezindelermiş, orada yapalım. Moderatör Çınar Coşkun Serçe, Alper Aksoy, Lütfü Şehsuvaroğlu tartışmaya başlamışlar.
Çok da güzel olur. Hı. Ha, yapılmış bu.
Seyirciler arası yapıldı.
Pardon.
Seyirciler arasında ilginç kişiler var. Bir de İYİ Parti Milletvekili Yavuz Ağıralioğlu var. Dedim, İskilipli Atıf'ın hain olduğunu, mazlum olmadığını, Necip Fazıl'ın ihanetlerini konuşmuşlar. Ve İskilipli Atıf'ın Kuvayi Milliye Askeri'nin başını, kellesini getirmek her Müslümana farzdır şeklinde bir fetvasından dolayı asıldığını, benzer açıklamalarından dolayı asıldığını demiş. Orada Yavuz Ağıralioğlu da hayır demiş, o masumdur.
Bunu dedi de niye yazmadınız bunu dedim. Ya işte Alper Aksoy dedi ki Çınar Bey'e, evet ben sana yaz dedim dedi, yazmadın. Olmaz dedim Çınar abi. Yazacaksın bunu, yazdırdım. Ben rica ettim, yazdı. Bunun da tanığı var dedi diye Yavuz Ağıralioğlu. Yavuz Ağıralioğlu bunu inkar etti. İnkarı bence güzel bir şey. Bir daha böyle
İçinden çıkamayabilir.
bu iyi bir şey. İnkar etsin zaten.
Hı hı. Anladım.
Vazgeçsin. Yanlıştan vazgeçmek güzel bir şeydir.
Anladım, anladım. Yanlış zaten.
Bu o yanlışı Yavuz Ağıralioğlu Türklük tarifinde de yaptı. Şeyde de yaptı. Bu Püsküllü Kadir var. Atatürk düşmanı. Yunan alsa daha iyiydi diye şeklinde açıklamalar var.
Evet. Evet. Keşke Yunan galip gelseydi.
Aynen öyle. O Püsküllü Kadir'i de rahmetle andı. Böyle hatırlarsan başsağlığı diledi.
Abdülhamit Han'ı da rahmetli anıyorlar. Halbuki Abdülhamit Han darbesine 1908 Türkçü darbesi Abdülhamit Han'a yapılmıştır yani.
Evet, evet. Şimdi bu, evet, bu böyle yanlış yorumlara karşı çıkmaya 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 sonunda yanlışlar doğru oluyor.
Üstadım, Sayın Müsavat Dervişoğlu benim test konum yani. Adamın her dediği ülkücü dediği, bak açık konuşuyorum. Diyor ki <laughs>
Musavat'ı bana savunmak zorunda bırakma burada yani bu masada.
Üstadım Osmanlı da bizim, Selçuk da bizim, Abdülhamit de bizim, Atatürk de bizim, İnönü de bizim.
Benim dostum, eski dostum.
Saygı.
O da çok cömertmiş ya o gün.
Üstadım maşallah yani.
O gün ne içti acaba bizim?
Hiçbir şey yok. <laughs> Geniş, gönlü geniş.
Bizim Musavat şeyi sever yani içmeyi.
Şimdi Tolga Akalın kızacak bana ama arkadaşım yani ülkücülük bu tamam da sen bunu seviyorsan ben ne diyeyim?
<laughs>
Şimdi burada itiraz eden niye yok?
Biz de Tolga'ya kızıyoruz canım. Hem nalına hem mıhına vurmasın o da.
Ben nahın amına vurmadan direkt söylüyorum. Böyle Türkçü olmaz olsun.
Tamam, benden nalına mıhına vurmayan adamları seviyorum.
Şimdi işte
Bakın düşünce insanı nalına mıhına vurmaz. Dava adamı, idealist adam nalına mıhına vurmaz.
bedel ödemiş. Bedel ödemişler. İnsanlar dünya yuvarlaktır diye kelleler gitmiş.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Avrupa'da bunlar olmuş. Sen şimdi o da bizim, o da bizim, o da bizim.
Bakın ben, ama bakın bu anlayış Meral Akşener gibi bir ismi bitirdi.
<laughs> Var, onda da var.
Bakın,
Yok, yok bunlar oy getirir. Bunlar güzel oy getirir.
bak yok, bak.
Değil, değil. Benim sözlerim oyla alakalı, siyasetle alakalı şeyler değil.
Siz şey mi diyorsunuz? Yani Cumhurbaşkanı Davutoğlu'nu görevden aldığında düşük profilli bir aday arıyorum, oy getirdi.
Oy getirir.
Meral Hanım da düşük profilleri yanına alıyor, oy alacak mı diyorsunuz?
Üstadım yüksek profili dediğiniz siz Erdoğan mı acaba?
Hayır, onu mu diyorsunuz?
Çok merak ettim yani.
Hayır, düşük profilli diyor ya.
Erdoğan gelsin benim karşıma, bunları biliyor mu acaba? Şunları konuşalım.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Çok açık konuşuyorum ben.
Bu topluma
Sizin yüksek profili dediğiniz oya göre bakarsanız %51 oy almış.
siz dediniz, ben değil.
Ben demedim yüksek profil.
Siz dediniz ki bu tip şeyler oy getirir.
Oy getirir.
Tayyip Erdoğan bunun için mi öyle şeyler yapıyor dedim.
Yapıyor tabii, dini kullanıyor. Bas sonuna kadar kullanıyor.
Aynı,
Meral Akşener de kullanıyor. Diğer neydi?
tamam, aynı şeyi söylüyoruz, niye karşı çıkıyorsun?
Diğeri neydi? Kemal Kılıçdaroğlu. O da kullanıyor. Diğeri neydi? İşte
Yavuz. Yavuz'un %1'lik bir parti hevesi var.
onları boş ver.
O parti genel başkanı olmadan ölürse gözü açık gider.
İmamoğlu o da kullanıyor. Kazım Gürbüz hepsini yaşıyoruz. Kazım Gürbüz'ü burada anıyorum. Arkadaşımız değil tabii.
Ateist arkadaşımı.
Deist.
Deist, evet.
<laughs> Anıyorum derken işte onunla bir irtibat kurabilirsek gelecek buradan sözünü şey yaparız.
Onu alayım ben programıma, gelsin. Evet, evet, evet. Evet, evet.
Alırım.
Aykırı sesleri, eleştirenleri benim ekranım açık.
Aykırı ses. Herkes eleştiriyor adam. Benim diye sırtımda yumurta küfesi yok diyor.
Evet.
Dini, bunlar dinbaz diyor. Dini kullanan herkese dinbaz diyor. Bakın Kılıçdaroğlu da dinbazdır.
Doğru söylüyor.
Ya Şiilik ve Alevilik de aynı şey yani.
Geçen bir televizyona konuk gittim. Dedim ki siyasal İslamcı partiler var. Ve bu partiler Türkiye'nin en büyük partileri. Birisi CHP, birisi AKP dedim.
Evet doğru.
Dediler ki ya CHP nerede siyasal İslamcılık yaptı?
Yeni Rubil Gökdemir ne dedi?
Alevileri kullanıyor dedim. Alevilik meselesini en çok kaşıyan CHP'dir. Alevilik de bir mezheptir.
Aynı doğru. Ya ne fark ediyor ki üstadım yani?
Efendime söyleyeyim. Ne fark eder? Hani şimdi hani dinime küfreden Müslüman olsa diye bir söz var ya.
Bir dini, bak din özgürlüğü diyorlar. Türkiye'nin %99'u Müslüman diyor. Ben Rubil Gökdemir demiş, ona bile kızdım ben. Nasıl der yani bunu?
Ne 99'u ya?
Sen nereden biliyorsun?
Ya İran'ın %99'u mu Müslüman? Ya İran'ın %70'i deist olmuş.
Beni ilgilendirmiyor ki ayrıca.
Ya bakın bu tür baskılar, bu tür dayatmalar.
<laughs> İlgilendirmiyor.
Bakın Çamlıca Camii'nde 63 bin kişilik camide akşam 10 kişi namaz kılıyor.
Üstadım peki o zaman ülkücülüğün neresini savunuyorsun sen?
Bakın benim hanım dedi ki bana, ben soruyorum, ben söyleyeceğim sana.
Sana ben soru soracağım. Ters, o tarafa geçeceğim şimdi.
Ben tamam sor bana.
Oraya geçeceğim. <laughs>
Ben diyor bakın hanım dedi ki bana ya bunlar ne güzel camiler yapıyorlar bol bol dedi şeyde. Çamlıca Camisi'nin işte Ataşehir'de var. Böyle Ankara'da giriyorsun hemen o Kızılay Meydanı karşına çıkıyor döneceğin zaman.
Güzel kiliseler de var üstadım.
Falan. Şimdi zaten
İstersen Hristiyan ol, güzel kiliseye gideriz. Avrupa'da güzel kiliseler var.
Avrupa'ya gezmeye gittiğin zaman kiliseden başka bir yerde göremiyorsun.
Tabii ben gittim yani. Güzel kiliseler gördüm.
Gezersin. He, güzel korumuşlar taş yapılar falan.
Ama şu hareketi yapıp da yani canımı niye sıkacağım?
Evet.
Veya elimi göğe açacağım.
Şimdi hayır.
Allah'ını seviyorsan göklerden inen bir Allah Allah.
Hayır. Hasan'cığım ben başka bir şey söylüyorum.
Hepimiz kaderci olduk ya.
Dedim ki hanıma bu camileri evet yaptılar ama camilerin içi boş.
Türkiye'nin tek sorunu
Camilere gidenler, bak başka bir şey daha söylüyorum.
dolu olsa ne olacak? Dolu olsa ne olacak?
Camilerin içindeki insanlara hırsızlığın haram olduğunu söyleyecek imam yok.
Türkiye'nin sorunu dindir. Din ve devlet işleri ayrılmadığı sürece Türkiye'nin
Rönesans eşittir kiliseyi kiliseye hapsetmek. Lafın tümü deliye anlatılır. Senin kadar cesur değilim demek ki ben.
Engizisyon dedik. Ben direkt söyledik işte, güzel söyledik.
Evet.
Ya ülkücülük buysa ben ülkücüyüm ya, sıkıntı yok yani.
<laughs>
Bozkurt işaretinde sıkıntı yaptın mı?
Ha ülkücüm.
Yaptın mı bak, yaptım bak, bana de ki Bozkurt işaretinde sıkıntı yaptın mı?
Yapmadım. Yapmadım.
Gelin beni burada dövün. Bozkurt işaretinde sıkıntı yapmadım bak, ama bu din konusuna gelince ben çıldırıyorum ya.
Yapmadım.
Nasıl olur arkadaş? Bir dinin belli bir kolunun, Hanefilik mezhebi veya Halidi kolunun, Nakşibendi Halidi kolunun diğer
Aa, Halide Kolu cennete gidiyor. Cübbeli öyle diyor. Direkt. Ya dün bir profesör, bakın dün bir profesör, bakın seyircilerimiz bunu duysun.
şeye tahakküm etmesi. Bu suçtur ya.
Dün bir profesör kefirin haram olduğunu açıklamış.
Hı?
Açtım videoyu dinledim. Bak şimdi. Kefir acaba ayet mi indi diye dinledim.
<laughs> Kefir de daha bildiğimiz kefir.
Diyor ki El Davudi'nin El Kevser'in bilmem ne kitabında sünnet-i seniyedir. Kefiri de işte fermentasyon yapılırsa biraz alkol bulunur. Ya Ya bu adamı alacaksın, tamam mı? Kim sana bu diplomayı verdi diye onları falakaya yatıracaksın. Ya kardeşim kefir dünyada bakın Houston'da, Amerika'da kanser ihtisas hastanelerinde her hastanın başına bir tane kefir koyuyorlar.
İslamiyet bir bilim. Evet.
Bakın Türkiye'de ve dünyada mucize ilaç sayılan Kafkas kökenli bu atalarımızın bulduğu bir şey bu. Kefir, yoğurtgiller ailesinden.
Anladım anladım.
Ya arkadaş haram diyor ya adam ya. Ya bak bu adam bu ülkeyi soymak, şu zavallı insanların bakın ya başka yere getirir, o ayrı bir tartışma.
Alkol ürettiği için olabilir. Üstadım alkol de haram demek de yanlış zaten. Alkolü yeri geldim anestezi oluyorsun, alıyorsun.
Bu ülkeyi soyanları anlatmayan, bu ülkeyi hırsızlıkları yasak olduğunu, insan hakkı yemenin yasak olduğunu anlatmayan profesörler artık düşmüşler kefir haram, yok kefensiz yanan, yanmayan kefen delilleriyle anlatıyorlar bir de.
Ama neden oldu bu? Şimdi bu kadar dini
Yani bir de uyduruk uyduruk isimlerle El Arabi, El Kuddüs'ü böyle.
siyasiler çok güzel dini kullanıyorlar. Sömürüyorlar resmen.
Evet, evet maalesef.
Ben bir şey söyleyeyim mi sana? Bunların o kadar çok fazla da inandığına kanaatine değilim ben.
Ya inansalar
İşlerine geldiği zaman o tarafa kaçıyorlar.
yani
İşlerine geldiği zaman bu tarafa kaçıyorlar.
kardeşim inansalar hırsızlık yapmazlar. İnansalar torpil yapmazlar. İnansalar hak yemezler.
Şimdi hırsızlık ayrı bir konu.
Emek hırsızlığı yapmazlar. Siyasetçinin emek hırsızlığını yapmayan var mı? Var mı? Söyle bana.
Olmaz olur mu?
Bir tane.
Peki Kore'dekiler patatese mi tapıyordu yani?
Evet.
Kore'dekiler de Müslüman olmadıklarına göre yani herhangi bir inançları da olup olmadığı konusunda çelişkili ifadeler, bazı Hristiyanlar, bazı şeyler fazla ağırlıklı. Bazısı diyor ki daha çok Budist oldu.
Peki dine böyle bakıyor milliyetçiler.
Peki üretim konusunda Kore dünyanın, işte ekonomik söylüyorum işte, dünyanın en büyük ülkelerinden biri şu anda.
Tarihe, ekonomiye ne bakıyorlar? Nasıl bakıyorlar? Heh.
Rekabet edebilecek bir ülke dünyayla. Sen neyle rekabet edeceksin?
Tabii Hyundai'yi üretmiş.
Patates. Patatesle mi rekabet edemiyorsun da? Hyundai, Kia,
Kia'yı, Samsung'u.
Samsung, LG gibi dünya çapında firmaları var.
Ya çok korkunç şeyler var. Yani bugün 11, 12 bin, 13 bin kilometre giden balistik füzeleri var.
Ve aynı nüfus olarak da aynı. Ve 1952 senesi biz NATO'ya asker yolladık. Oraya gittik. Kore nire diyen bizim insanlarımız gitti ya.
Evet, evet. Benim öz amcam Kore gazisidir.
İşte çadırda kalıyorlardı. Böyle sazdan mazdan çadır. Öyle insanlar bunlar. Böcek falan da yiyorlardı gerçi. Onun iklimine evet.
Evet, o coğrafyada böyle şeyler yiyorlar. Çinliler fare yiyor. Geçen seyrettim, midem bulandı.
Yani o ayrı bir severek yemek başka da bu açlıktan da dolayı da olabilir de diye söyledim onu.
Evet, evet.
Bugün Kore'nin geldiği duruma bakın. Yani bunun inançla alakası olsaydı.
Tabii tabii. Yani ya mesela bir yerli bak ben bakın hala biz yerli araba meselesini konuşuyoruz.
Çok yüce din, çok yüce inanç. Bundan dolayı Tanrı veriyor. Böyle bir Tanrı yok. Yaparsan olur, yapmazsan olur.
Bursa'da araba parçası üreten, 100 ülkeye ihracat yapan, İyi Parti'ye il başkanı olup sonradan İyi Parti'yi benim gibi bırakan Bayram Kazancı kardeşimiz var, ODTÜ mezunu.
Onunla da bu yerli araba meselesini konuşacağız. Öyle ilginç şeyler anlattı ki bana. Yani hakikaten
Yerli araba olsa da olur. Ne olacak yerli araba? Buyur üstad. Dünya satabilecek misin üstad?
ya o da onu söylüyor.
<laughs> Yani ben anlamadım yani.
Ya zaten ha bir de evet.
Aramızda bineceğiz. <laughs> Birazdan da bisiklete binmek gibi.
<laughs>
Üstad 15 dakika kullanabilir miyim? Sen bana ne diyeceksin?
Evet, evet.
Yani bunun için biz ekonomi o değildir.
Ekonomiye bakışımızda da bir eksiklik var.
Ekonomi mal üretmektir, hizmet üretmektir. Ürettiğimiz mal ve hizmet nedir? Ona bakacağız.
Yani biz ülkücüler sabaha kadar oturur.
Demek ki
Öğlen 2'de 3'te kalkarız. 3'ten sonra yemekti şeydi.
ya ülkücülere kızmıyorum ben.
Böyle kendimize geldikten sonra başlarız.
Ülkücülükte sıkıntı var.
Evet.
Tekrar ediyorum. Ülkücülerde sıkıntı. Hepsi çok seviyorum. Hepsi beni severler. Öyle isimler var ki söylemekte. Ersin Özyılmaz var. Çok sevdiğim ülkücüler. Sen de biliyorsun yani.
Evet, evet, ben de severim.
Ölüme gelir yani. Dalar her şey.
Aslan parçası.
<laughs> Aslan parçası.
Evet, evet.
Ya arkadaş ben bunların içindeyim zaten. Sen de öylesin.
Ama bu şey işte yani.
Ama ülkücülükte sıkıntı. O da kabul ediyor. Üstadım yani bunları kabul ediyorlar aslında ama büyük sesle, yüksek sesle seslendirme olmuyor. Ekonomi bölümünde mesela Rus Rubil Gökdemir.
Benim suçum yüksek sesle bu işleri belirtmek.
Rubil Üstad o kadar güzel şeyler anlattı ki bana bir şey gerek kalmadı.
Erkenden ortaya koymak.
Mesela toplantıya gittik, Aydın Hoca toplantısına. Çok güzel anlattı şeyi, ekonomiyi.
Rubil Bey'den faydalanmak lazım.
%1 ortalamayla gidiyoruz yaklaşık. İşte Osmanlı son dönemleri dahil, Cumhuriyet de dahil olmak üzere. Yani dünyadan aldığımız pay çok düşük üstadım. Yani biz üretseydik bu çıkardı.
Evet. Evet, evet. Üretim dedik. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın, iyi ki geldin.
Ekonomi üretmek demek.
Konuşacağız daha. Hayırlı günler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.